Arkadaşlar hadi gelin hep beraber Zehra ve Bade'ye şaka hazırlayalım. Onlara bonibonları şimdi bu kutunun içine boşaltıp içine fasulye koyacağız arkadaşlar. Onlara çok komik bir şaka hazırlayacağız. Hadi hep beraber yapalım. Bu Bade'nin bonibonlarını buraya boşaltalım. Ve Zehra'nın bonibonlarını da buraya boşaltalım arkadaşlar. Acaba ne yapacaklar Zehra ve Bade? Acaba nasıl şaşıracaklar arkadaşlar? Çok komik olacak. Şimdi bu bonibonumuza fasulyelerden koyalım arkadaşlar. Bakalım Zehra'nın tepkisi ne olacak? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi bonibonlarımızın içine fasulyelerimizden koydum. Ama bonibonları da buraya koydum. Zehra ve Bade'ye şimdi şaka yapacağım. Bakalım ne yapacaklar? <laughs> Hadi gidelim. Zehra, Bade. Size bonibon getiriyorum çocuklar. Neredesiniz? Evet, alın bakalım çocuklar. Evet. <laughs> Burada beni bekliyorlar. Bu Bade'nin bonibonu. Bu da Zehra'nın. Al ikisi aynı anneciğim. Açın bakalım beğenecek misiniz bonibonlarınızı? Aç aç açarsın. Dur açalım. Bade'nin bonibonunu açtım. Aç, ah, açtım Bade. Al bakalım Bade bonibonlarını. <laughs> Bunlar da Zehra'nın bonibonları arkadaşlar. <laughs> Ne oldu Zehra? Ne oldu kızım? Bade? Ne oldu anneciğim? Beğenmedin mi yoksa bonibonlarını? Bir tadına bak bakalım Bade. Zehra ne oldu? Arkadaşlar Zehra anladı galiba, şaka yaptım. Ne oldu Zehra? Beğenmedin mi tadını? Hii. Aa, Zehra atma sakın yere, atma atma. Bade ye bakayım. Ne oldu Bade? Zehra sevmemiş arkadaşlar. Bade sen beğendin mi bonibonunu? Ha? Ay, Bade güzel mi bonibon?
Bu ne?
O bonibon değildi çocuklar. Size fasulye getirdim. Size şaka yaptım. Bade sana şaka yaptım. Zehra sana da şaka yaptım. Tamam şaka şaka. Şimdi gerçek bonibonlarınızı getireyim mi?
Evet.
Hadi Zehra topla onları, bunun içine koy. Şimdi size gerçek bonibonlarınızı getireceğim. Hadi arkadaşlar gidelim. Zehra ve Bade'ye şaka yaptık. Çok komik oldu. Şimdi onlara gerçek bonibonlarını çocuklar bonibonlarınız geldi. <laughs> Al bakalım Zehra bonibonunu. Zehra bonibonunu alsın. Bade de bonibonunu alsın. Size çok güzel bir şaka hazırlamıştım. Topladınız mı fasulyeleri? Hayır hayır çok değil anneciğim. Bak Bade'ninkini buna boşalttım. Seninkisini de buna boşalttım. İkisi de aynı. Tamam mı? Hadi boşaltalım mı kutularına tekrardan? Koyalım mı? Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın.
Bana.